Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen oyuna girelim. Bir tane kutum var. Bu arada kutularınız varsa açmayın. Ee, şey güncellemede kutular yanında birikecek daha fazla. Hemen oyuna girdim. Yalnız yanlışlıkla elimdeydi. Burası bunun haritası.
Don't mess with the ball.
Bu elden önce iki tane savaş yapma, iki tane oy, iki tane oynamıştım. Aha. Dur, adamlar gelince alacağım. Hemen benim. Hayır, kaç. Eyvah, Crow geliyor. Mecha Crow. Emz öldürür müsün? Piper. Ya herkes burada. Herkes benden de güçlü var. Eyvah. Arkadan kaçayım ben. Benim orada olduğumu zannediyor ama ben buradayım. Haha. Jean Leon'u öldü. Ay, Leon Jean'i öldürdü. Pusacağım burada. Öf ya, öldük. Neyse, dört kupa aldık. Bir mi? Savaşçı seçeceğim. Bu harita Shelly de, Shelly de iş yapar burada.
Let's do this.
İlk önce kutular. Şu Daryl'ı öldüresim geldi. Daryl. Gel sen ver. Dön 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 dön. Çık. Canım azaldı. Senden ulti kasacağım Daryl. Ya bana gelmedi ama. Cin varmış burada.
Of ya, öldük. Ama o bu ne ara sekiz yük yapmış ya. Neyse kaybettik. Bir şey olmaz.
Let's go get him.
Şu an arkadaşlar dostluk maçında
Batter up!
Bibi ile oynayacağım. Ay. Yanlışlıkla çıkamazsın.
Mister Bat wants to play. Smack attack!
Git. Git. Of ya. Ama onun, ama ultime bastım gitmedi. Neyse. Altı kupa az.
Mister Bat wants to play.
Hangi savaşçıyla oynayacağım bilmiyorum. Hepsi, hepsi çok güzeldi. Oynayacağım mı bilmiyorum.
Hey, Knucklehead, come over here.
Nereye geçmişim ben?
Pedals to the metal.
İnşallah kazanırız böyle.
Pedals to the metal.
Rosa'yla arkadan vurmanız lazım, uzaktan. Yakından vurunca bakın. Bazenleri şöyle oluyor. Bana böyle vurmuyor. Sadece duvara vuruyor. O yüzden uzaktan vurun. Sesim kötü gelebilir. Bu e, salya, salya boğazımda kaldı. Saat şu anda on. Ay yanlış yere, yanlış yerlere attım. Bari şuraya, bari bu elle kazan. Aha. Kuş gel buraya kuş. Kuş gelme. Yeah. Kim kim kim? Orta.
Ha, öfke var, alayım. Ya da çimenlikte pusayım. Aa, burada crow varmış. Kuş git. Öldü. Kuş git. Ha, bir de maksimum kuş. Yenilgi on jeton. Birisi arkadaşlık isteği atmış. Bu arada benim kulübüm var, göstereyim sizlere. Team Meto Bravo. Kulübe katılabilirsiniz. Kulüpte sadece davetle girebilirsiniz ama. Ama başkan bu Yusuf Emir diye biri, ona onun tanıdığı kişileri şey yapıyor sadece. Koronavirüs. Bu arada benim arkadaşım Ahmet. Aslında ben bu e, kulübe ben Türk'üm be diye birisi katmış. Aa, dükkan yenilendi. Güç puanları. Ne gel? Aa, D J Frank. Koç Mike. Ee, ben iki gün sonra seksen taş, hatta yarın seksen taş alacağım. O yüzden sizlerden beş yüz like isterim. Şunu alayım. Şimdi yükselteceğim de. Aa, sekiz seviye oluyor, tamam. Altınım yetmiyor. sekiz yüz altınla. Şey. sekiz yüz altın. Kutumdan bir sürü altın çıksın istiyorum da gelmiyorlar. Ne gelmiş? otuz iki tane jeton var da.
Eat my. They say she's too wrapped up in herself.
Emz'le oynayacağım.
Hashtag haters. I'm so overpowered about this. Try my new perfume.
Eyvah, ama iki taraftan da sıkıştırmayın bari. Eyvah, Nita beni yiyecek. Eee, bir de öfke. Öfkeli Nita. Ah ha ha ha. Biliyorum burada bir tane Penny pusuyor. Oo, merhaba, hoş geldin oğlum.
Time for a detox.
Ve bu arada e, maksimum olmak üzere Shelly'm.
Getting a friendship bracelet.
Öldük. Kazandık neyse.
Hashtag I'm so gonna win everything.
sekiz altı kupa. Ay beş. Egemen on altı. Profiline bakalım. doksan dokuz on dört bin kupa. otuz iki otuz iki karakteri var. Tuğra Baba. Oyna, oyna, oynamıyor. Hmm. Çiftle oynayacağım bu sefer.
I'm only here for the trophies. Time for a detox.
Diğer videoda Roblox oynamam için abi Roblox oyna yazar. Roblox oyna, Roblox oyna yazarsınız. Roblox oynayacağım. Oyunun ismini de söyleyin.
Time for a detox.
Aynı Roblox videomla devam etmek için siz devam etmek için like istemem. İstediğiniz kadar like atabilirsiniz. Burada sekiz bit var. sekiz. Aa! Eyvah! O Crow. Ben ben takımındaki Crow olduğunu bilmiyordum. Crow'muş. Crow kaç ultinle? Kaç ultinle dedim, ultinle kaç demek istedim.
I'm so overpowered about this.
Kuş ki ebe. Hashtag trust hate. Neyse ikinci olduk.
I'm so overpowered about this.
Bu oynayacak mı benimle? Oynamaz kesin. Bilet. Bak.
Herhalde bu eşleştirme de savaş yapıyor şu anda. Benim Barley'imde aksesuarı var. Atıcı. yedi seviye. Neyse biraz daha oynayıp iki dakika daha oynayıp kapatacağım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Bunlar neden Jacky ile oynayabiliyor? Benim altı yüz kupa olduğu için yedi kupa gider diye oynamıyorum. Oy, sekiz yük yaptık ilk dakikadan. Biri var mıymış burada? Yok.
Gotta get rid of that smell.
Bazıları ben ben emz olduğum için yakından az vurduğum için bazıları yanıma geliyor. Yanımdan öldürüyorlar. Gel buraya Jacky. Jacky. Neyse öldürmeyeceğim, vazgeçtim. Oo, vuramadı. Arı git. Git arı. Bana tek atar şimdi galiba. Bir emza geldi. Emzle emz. Aa, bir de öğrenci emzi. Ben de öğrenci emzi. Takım. Olmayacak. Çünkü çiftli zaten birimiz takımız. Aa! Pazar ölebilirsin. Sen git ya da ben gideyim. Nasıl dokuz bin vuruyor? Aa, ama on dört yükle nasıl üçüncü oluruz ya? Sıfır kupa.
Oh, does someone here unfollow me?
Hadi gene yeni şey geldi. Ne geldi? E, Koç bak zaten vardı. Niye yeni yazdık onda? Ayarlardan bir şeyler yollamamışlar. Yollasaylar, yollasalardı şey olacaktı. Üstte bir tane kırmızı renkli bir yazacaktı.
I'm only here for the trophies. I can finally breathe again.
Bütün şarjörlerim boşa gitti. Sektirme benden. Oo, müthiş hareketti. Bana atacak.
Gotta get rid of that smell. Hashtag winning.
Ölme takım arkadaşım. Bu bot mu yoksa bana mı öyle geldi?
I'm like feeling so attacked right now. Totally not getting a friendship bracelet.
Ulti boşa gitti ama. Bu arada yeni gelecek yılı ben almayacağım.
I'm only here for the trophies. Try my new perfume.
Nasıl ki ama oyun çok hasta orada. Neyse. Nasıl? Daha beş kişi mi var?
I'm so overpowered about this.
Arkadaşım mı? Değil. Arkadaşlar kutularımı açayım mı açmayayım mı? Yorumlarda yazın bunu. On, bir, iki, bir kere daha oynayıp kapatacağım videoyu. Videomuz bu kadar olacak. Bir, bir kere daha oynayınca.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tek yaptım bu arada ben.
Try my new perfume.
Spike mı vardı burada? Yok orada. Spike. Tim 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 tim. Vay, nasıl al nasıl aldım onu ya? Ben şu anda kendimi helal ettim. Hayır. Hayır, olamaz.
Gotta get rid of that smell.
Bazen böyle video çekince çok kasıyor telefon. Altıncı olduk. Eksi bir gitti. Jacky ile oynasaydım artı e, iki gidecekti.
I'm so overpowered about this.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.